Merhabalar. Şimdi geldik Kuzey Ay Düğümü Akrep, Güney Ay Düğümü Boğa kişisine. Şimdi burada öncelikle bir Kuzey Ay Düğümü, Güney Ay Düğümü nedir, neden bu kadar önemlidir, bunlardan bahsetmek istiyorum. Eğer ilk etapta bu videoyu açtıysanız sonrasında yorumlarımıza geçeceğiz. Şimdi Kuzey Ay Düğümü ve Güney Ay Düğümü çok böyle matematiksel hesaplanmış ve her zaman karşıt açıda çalışan, karşıt enerjide çalışan çok önemli iki noktadır arkadaşlar. Ve bu iki nokta bizim aslında çokça sorduğumuz bu aralar uzun zamandır kendimize, hani ben kimim, ben işte ne için geldim bu hayata, benim bu hayattaki amacım nedir, görevim nedir, ne yaparsam işte çevreme ve kendime faydalı olurum, ne yaparsam o içimde kendim bulma yolculuğumda kendimi rahat ve huzurlu hissederim, hangi konularda yeteneklerim var ve hangi konularda takılıyorum, işte aynı döngüleri neden yaşıyorum gibi gibi sorduğumuz sorulara tam olarak cevap veren olasılık dahilinde iki noktadır. Ee, tabii şimdi bu kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü noktasında bir takım döngüler vardır. Yani ilk döngü dokuz yıllık döngüler, sonrasında aslında en temel döngü on sekiz yıllık döngüler. dokuz yıllık döngü dediğimiz şey, siz doğduğunuz anda kuzey ay düğümünüz akrep, güney ay düğümü boğa olarak doğdunuz ve dokuz yıl sonra transit anında gökyüzünde o iki nokta ilerler ilerler ve tam ters akslarda, ters burçlarda konumlanır. Yani işte kuzey ay düğümü boğa, güney ay düğümü akrep olur. Sonrasında aslında on sekiz yılda, yani tam olarak on sekiz yıl sonra doğduktan sonra e, kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü tam olarak sizin e, bulunan burçlarınızda bulunmaya başlar. Bu da aslında niçindir? E, bir şekilde evrenin bize bir hatırlatıcı koyma şekli. O dönemde e, bir buçuk yıllık bir döngüde evren karmik olarak bize bazı durumlar, kişiler ve olaylar yaşatır ve biz aslında bu olaylar ve kişilerle o bağlantıyı kurup kuzey ay düğümümüze gitmemiz gerekir. Yani yaşam amacımızı gerçekleştirme yoluna gitmemiz gerekir arkadaşlar. Genellikle de bu e, tabii ki e, keskin ve net bir şey değil. Genel olarak, genel itibariyle otuz altı yaşında, yani otuzlu yaşlardan sonra kuzey ay düğümümüze gidiyor oluyoruz. E, çünkü o ilk on sekiz yıllık döngüde, ilk on sekiz yaşında çok da böyle farkındalığımız yüksek olmuyor. Dediğim gibi genel itibariyle konuşuyorum. Bazı kişilerin doğum haritası çünkü e, öyle bir çalışıyor ki daha erken yaşta gidiyorlar kuzey ay düğümüne. Ama bizim amacımız tabii ki de e, farkındalıklı olarak sağlıklı bir şekilde tokat yemeden şu hayattan e, güzel güzel gitmek yani kuzey ay düğümüne. Şimdi Bir, bir diğer çok fazla karşılaştığım şey de şimdi güney ay düğümü bırakılması gereken nokta, kuzey ay düğümü gidilmesi gereken nokta. Tabii ki bizim güney ay düğümünün bulunduğu burcumuz yetenekli olduğumuz, kendimiz içinde rahat hissettiğimiz, konfor alanımızda olduğumuz bir burçtur. Yani biz o burcun özelliklerini tamamıyla bünyemizde, karakterimizde, işte hayata olan bakış açımızda ta- taşırız ve o burcun konularında çok yetenekliyizdir aslında. Tabii ki de yetenekli olduğumuz alanları bırakmak ve o alanları hiçe sayarak gitmek değil amacımız. Amacımız o güney ay düğümü kısmındaki burcumuzun olumsuz, gölge, bizi aşağı çeken taraflarını tamamıyla bırakabilmek Olumlu olan, yetenekli olduğumuz tarafları e, bir şekilde ceplerimize koyup ondan sonrasında onlara tutunmadan, onlara bağımlı olup işte ben burada kalacağım diye diretmeden bilinmeyen tarafa, yani Kuzey Ay Düğümü tarafına geçmemiz gerekir bu hayatta. Şimdi tabii ki de önce şundan bahsetmek istiyorum. Güney Ay Düğümü Boğa kişisinin bu dünyaya doğuştan getirdiği yetenekli olduğu, özellikle de hayatın bu otuzlu yaşlarından önceki durumlarda çokça böyle deneyim sahibi olduğu durumlar nelerdir? Şimdi boğa kişisi aslında rahatına önem veren bir burçtur. Kendi rahatı, kendi huzuru, kendine verdiği değer, kendisine olan sevgisi çok böyle had safhada olan, dünyevi zevklere çok böyle düşkün olan bir burçtur. Yani yemeği, içmeyi, gezmeyi, doğada yürümeyi, ondan sonra doğanın güzelliklerinden faydalanmayı çok sever. Dolayısıyla bu yaşadığı için şükür hali durumunda olan, birazcık daha sakin mizaçlı, sakin tabiatlı, hani böyle çok etliye sütlüye karışmadan bana dokunmayan yılan bin yaşasın tarzında olan birisidir. Kendi halinde huzurlu, sakin bir yapısı vardır aslında e, Güney Ay Düğümü Boğa kişisinin. E, maddi konularda daha çok birikimci olan, işte e, arsa sahibi olmak, toprak sahibi olmak, ev, araba, hani e, böyle e, değeri olan şeylerin sahibi olmayı da aslında sever. E, dolayısıyla ve e, mesela hedeflerine daha böyle sabırlı, sebatlı bir şekilde adım adım da gitmeyi sever. Daha garantici de bir burçtur yani. Bunlar Güney Ay Düğümü Boğa kişisinin daha çok e, doğuştan getirdiği olumlu taraflarıdır. Ama şimdi bizim burada söylemek istediğimiz, anlatmak istediğimiz şey nedir? Genellikle işte bu otuzlu yaşlardan sonra e, Güney Ay düğümünün daha olumsuz gölge tarafları bizde açığa çıkmaya başlar ki çünkü dediğim gibi otuz altı yaşa bir hazırlık Kuzey Ay düğümüne gitmemiz adına. Ee, olumsuz tarafları nedir? Tabii sabit bir burçtur. Yani değişime direnen bir burçtur. Yani e, onun fikirlerini kolay kolay değiştiremezsiniz. Kendi fikirlerine çok böyle sabit fikirli olmak, e, çok fazla cimri pinti olmak, işte paylaşımcı olmamak. E, diyelim ki çok böyle güzel, hani ticaret diyelim ki atıyorum şu anda örnek olarak, hani böyle e, risk alabileceği, ondan sonra ama böyle fırsat gibi olan diyelim ki bir iş ya da herhangi bir proje var. E, elindekini, işte avucundakini kaybetmemek adına riskli şeylerden kaçınmak. E, ondan sonra kulağa tabii şey geliyor, olumlu bir şey gibi geliyor hani riskli şeylerden kaçınmak diye, ama hani şimdi bu kişinin yaşam amacında birazcık daha akrep tarafına geçeceği için bu kişinin o kaçırdığı şey hakikaten de fırsat olabilir. Yani daha iyiye gidebilecek, fırsat veren, güzellik veren şeyler olabilir. Herkes için değil çünkü bakın bu söylediğim şey. Sadece bu doğum amacına sahip, bu kuzey ay düğümüne sahip kişiler için bunu söylüyorum. E, mülkiyetçi olmak, çok fazla biriktirmek, işte tutmak, e, ondan sonra inatçı olmak ya da sadece bu hayatta yeme, içme, gezme, görme gibi böyle birazcık daha sığ bir bakış açısı, soyut ve manevi şeyleri tamamıyla reddetmek, sadece işte kendi e, hayatta yaşadığı zevklere ve bedensel zevklere odaklanıp kalmak, e, başkalarının görüşlerine ve e, başkalarının bu isteklerine kulak tıkamak, e, Hatta ve hatta Boğa burcunun siniri ve öfkesi de bayağı kötüdür. E, bu siniri ve öfke ne zaman açığa çıkar? Normalde çok sakin tabiatlı bir burçtur. Fakat e, kendisini değişime zorlayan, kendi huzurunu, e, ondan sonra kendi bu garanticiliğini bozan bir durum ve kişi görürse çok da sinirli olabilir. Çok inatçı, dediğim dedik bir tavırla karşısındaki, çevresindeki insanları da hayattan bezdirebilir arkadaşlar. Ee, ondan sonra sahip olma dürtüsü, yani sürekli bir şeylere sahip olma dürtüsü vardır. Ee, gölge tarafı böyle çalışır ve sahip olmak adına e, dediğim gibi çok fazla kırıcı, e, ondan sonra ve fırsatları kaçırır halde de olabilir. Peki e, Kuzey Ay Düğümü akrebe doğru giderken e, akrep de neleri öğrenmesi, neleri deneyimlemesi gerekiyor? Şimdi Akrep Burcu e, finansal durumlardan ele alacak olursak birazcık daha ortak gelirler, işte borsa, başkasının parasını değerlendirebilmek, işte zamanı geldiğinde ne bileyim bir e, ticari konu var diyelim ki risk alabilmek, işte borçlu kalmaktan e, çok da böyle korkmamak falan Akrep Burcu ile alakalıdır. Şimdi Boğa burcunda kişi diyor ki benim azıcık kaşım kaygısız başım, benim maaşım bu, ben kredi kartı kullanmam, işte ne bileyim ben e, kimse benden para istemesin, ben de kimseye vermem, ondan sonra ben de kimseden istemem. Hani e, para konusunda almaya vermeye kapalı olmak. Şimdi burada birazcık daha kişinin e, almaya da öğrenmesi ve aynı zamanda vermeyi de öğrenmesi gerekecek akrep tarafına geçince. Yani e, evet diyecek ki yani şöyle bir idrakinin olması gerekiyor. Evet ben e, şu anda e, diyelim ki işte benim biraz bir sıkıntılı bir durumum var. E, ben çok güvendiğim e, insanlardan borç alabilirim. Çünkü e, yeri geldiğinde onların da sıkıntılı bir durumu olduğunda e, onlar, yani ben de onlara borç verebilirim. Yani finansal konularda alma verme dengesini e, dengeli bir şekilde sağlayabilir. Yani kapalı olmamayı aslında öğrenmesi gerekiyor. Peki Boğa burcunda sadece bu maddi, dünyevi hayatla ilgilenirken Akrep burcunda artık birazcık daha bu dünyanın da dışında bazı şeylerin olduğu, işte bu spiritüel konularla, işte rüyalarla, bilinçaltıyla, psikolojiyle alakalı eşsiz böyle çok gizli sırlı ilimlerin ve gizli saklı bilgilerin olduğunu idrak etmesi, birazcık böyle e, sorgulamaya doğru geçmesi gerekiyor. Yani e, bu hayata ben neden geldim, nereye gidiyorum, işte bu davranışımın altında yatan psikolojik sebep ne, işte ne bileyim e, bu evrendeki bu gizemler nelerdir, evren nasıl var olur, anlatabildim mi? Biraz da okült konular, gizemli konular, yani daha e, somut bir yerden e, soyut olana doğru gidiyor aslında. Birazcık daha sezgilerinin farkına varmayı öğrenecek. Yani e, sadece benim gördüğüm, duyduğum, işittiğim şeyler dışında aynı zamanda benim içinde bazı hissettiğim şeyler var. Ya da işte bazı e, anlamlandıramadım ama sorgulamayı gerektirecek bazı e, böyle sezgisel durumlar var, ilhamsal durumlar var. Bunları sorgulamayı, bunların üzerine gitmeyi, bu bilgilerin derinine inmeyi aslında öğrenmeye gerekecek.
Yine mülkiyetçi olmak, işte sürekli evim olsun, arsam olsun, arabam olsun, tapum olsun mantığından çıkıp birazcık daha mülkiyetsizliğe doğru gitmeyi öğrenmesi de aynı zamanda gerekiyor. Yani para konularında çok tutucu olmak yerine birazcık daha açık e, kapı bırakmayı da aslında öğrenmesi gerekiyor. Değişimden kaç, değişimden kaçınmaması gerekiyor. Yani çünkü Akrep Burcu biliyorsunuz ki küllerinden doğmakla alakalı bir burçtur. Yani e, Akrep Burcu'nun e, hayatında bir şeyler yıkılabilir ama o yıkılan şeyden açığa çıkan çok güçlü bir akrep vardır. Dolayısıyla Boğa Burcu da sahip olduklarını böyle sıkı sıkıya tutmaya meyilli olduğu için birazcık daha değişime ayak uyduran, işte hayatındaki çıkan krizlerden e, soğukkanlı bir şekilde, güçlü bir şekilde ayağa kalkmayı öğrenen, değişimden korkmayan e, bir alana doğru geçmesi aslında gerekiyor. Bu bakın e, finansal durumlar olabilir, ilişkilerle alakalı durumlar olabilir, iş ve kariyerle alakalı durumlar olabilir. Dediğim gibi tam olarak hangi durumlar, bunu birazcık daha doğum haritasındaki o e, işte hangi evlerde hangi açıları alıyor, yönetici gezegenler nerede, onları inceleyerek aslında daha detaylı bir şekilde bunu e, görebiliriz. Ee, bir şekilde Boğa burcu e, hani benim benim huzurumu çoğaltacak insanlar, risksiz insanlar hayatımda istiyorum der. Yani ben kendi başıma mutluyum zaten. Ben zaten kendimi değerli görüyorum. İşte ben bu hayatta yalnız da zaten mutluyum deyip birazcık daha pervasız olabilir. Dolayısıyla Akrep burcuna geçerken aslında insanlarla e, finansal durumların da dışında e, duygusal olarak da bu alma verme dengesini gözetebilmesi, yani e, onlara aynı o e, güzel duygu yoğunluğunu vermesi, bu duygu yoğunluğunu yaşaması, yani onların o sadakatini, onların o tutkusunu ve sevgisini alırken aynı zamanda bunu vermeyi de öğrenmesi gerekiyor. Kuzey Ay Düğümü Akrep'e geçerken. Tabii ki Akrep Burcu'nun gölge tarafları değil aslında amaç. Yani gölge taraflarına gitmemek gerekiyor. Yani çok böyle krizler, tehlikeli durumlara çekilmek, işte tehlikeli insanlar, ondan sonra bu birazcık daha yapıcı bir yıkım. Yani Akrep Burcu'nun birazcık daha e, hani o değişime direnen inat tarafı değil de daha yapıcı bir yıkım. Yani bir şeyler çürümüş olan şeyler yıkılmak zorunda ki yerine daha güçlü bir e, güzellikler inşa edilsin. Dolayısıyla bunun da idrakine varmak gerekiyor. E, sevgili Kuzey Ay Düğümü Akrep Burcu için. Yine e, son bir şey daha. Ee, hani Boğa burcu daha temkinli ya, ondan sonra daha hani çok böyle büyük duygular, büyük duygusal reaksiyonlar da kapalı. E, Akrep burcu da öyle değil. E, aynı zamanda e, bir şekilde enerjilerini düşük tutacak şeyler varsa onları durağanlaştıran, işte ne bileyim bu yaşam enerjilerini düşüren şeyler varsa Kuzey Ay Düğümü Akrep'e giderken biraz daha bu durağan enerjiyi yükseltmek aslında amaçları olmalı. E, durağanlaştıran şeyleri bırakabilmeyi aslında öğrenmeliler. Birazcık daha böyle değişim, e, heyecan yaşayabilecekleri e, durumlara, olgulara ve insanlara doğru da çekilmeyi öğrenmeli, e, öğrenmeleri gerekiyor Kuzey Ay Düğümü Akrep kişisinin. Evet, bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.